Arkadaşlar şimdi e, bin dört yüz seksen altı civarında, şu anda bin dört yüz seksen, seksen altı, seksen beş civarında kar realizasyonuna gidiyoruz. E, buradaki açtığımız kontratları bin dört yüz seksen ve üstünde yetmiş beş, seksen, seksen beş aralığında kontratlarımızı kar realizasyonuna gidip kontratlarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Gayet güzel bir kar elde ettik. Şimdi biraz izleyeceğiz. Sistem bize izlememizi, biraz daha takip etmemizi söylüyor. Kar, kar, kar al bölgesine geldik. Kar, kar al yap, kar al gerçekleştiriyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, beş bin dört yüz yirmi bir, beş bin dört yüz on beşten açtığımız shortlar şu anda e, karlı vaziyette, on bin T L karlı vaziyette devam ediyor. kırk üç kontrat aynı şekilde devam ediyor. İzliyoruz. Şimdi e, destek noktalarında, direnç noktalarında algoritmaya göre hareket edeceğiz. Hepinize bol kazançlar.
Evet sevgili arkadaşlar, e, hepinize günaydın, hayırlı günler diliyoruz. beş bin üç yüz yetmiş beş maliyetli yirmi kontrat tekrar longa geçtik. Dün short, shortta biraz güzel işlemler yaptık. Bugün de e, altı on iki iki bin yirmi iki yirmi kontrat beş bin üç yüz yetmiş beşten sistem longa geçti. Biz de longa geçtik. Bakalım göreceğiz neler olacak. Hepinize hayırlı günler, hayırlı kazançlar diliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, hepinize günaydın, hayırlı günler diliyoruz. beş bin üç yüz yetmiş beş maliyetli yirmi kontrat tekrar longa geçtik. Dün shorttuk. Shortta biraz güzel işlemler yaptık. Bugün de altı on iki iki bin yirmi iki yirmi kontrat beş bin üç yüz yetmiş beşten sistem longa geçti. Biz de longa geçtik. Bakalım göreceğiz neler olacak. Hepinize hayırlı günler, hayırlı kazançlar diliyorum.